Türen, beni bir kuş gibi öttüren Hangi kralası eller dolanır şimdi Kralası benim Hangi rüzgara şarkı söyler O ay tanrıçası teninde Hangi çirkin yer çek oluna Tükettin güzel topyamızı Hangi boş boğazlara deşifre En mahrem sırlarımızı hangi cama kafa hangi kapıyı omuz kırsam, hangi meyhanede derlenip, hangi masaları atsam, ben de bu sersem başımda, karakolun duvarına vursam, kendimi caddeye atıp, arabaların altına savursam, hangi tercih en hızlı şekilde verir? Hangi şekil öldürmez de, ömür boyu süründürür? Kayıplama mı versin, şehir şehir dolanmak yerine? Ödülü mü koysam, ölü veya dirisini bulup getirene? Hangi ayrılık var ki, böyle diş ağrısı gibi durmadan zomkası? Hangi cam kesi var ki, öyle musluk gibi durmadan içime damlasın? Hiç sanma. asla kalbim bana bir süre daha kaldıramaz. Feliştan olsa, böylelerle böyle kolu bağlı bekleyip duramaz. Hangi mübarek doğa, hangi evliya tesir eder şimdi seni geri döndürmeye? Hangi aptal mazeret ikna eder ateşini söndürmeye? Olur mu? yapılır mı? Aşk dediğin değil mi? Buruşturup bir kenara atılır mı? Vefa bu kadar basit mi? mı? Hangi hırsız çaldı seni yırtıcı? Hangi pense kopardı bizi birbirimizden? Hangi uğursuz hamal taşıdı valizi? Hangi çöpçü süpürdü yerden bütün izini? Hangi yaldızlı otel çarşaf serip barındırdı? Hangi süslü manzara seni kolayca kanırdı? Hangi şarlatan yer böyle çabuk ilgini çekti? Ve hangi pembe vaatler o saf kalbini cezretti? Dağ gibi adamı eze eze Hangi anası tipli parlak çömeze? Hangi alemlerde kahkahamı ettirmeze? Hangi yamyamda eklendirir o masum yüzyılımızı? Hangi mahluklar çiğnedi de el değmemiş sevdamızı? Hangi bıçak keser şimdi benim biriken inancımı? Hangi merbidatın insanlar olan inancımı? Hangi bekçi, hangi polis artık zapt eder beni? Ve hangi su bağışlatır? Hangi musalla temizler şimdi seni? Bu nasıl ayrılık?